Medioskop ekranlarına hoş geldiniz. Ben Doğa Üründül, konuğum, spor gazetecisi Murat Ağca ile birlikte Tokyo 2020 izlenimlerini konuşacağız. Hoş geldin. Merhaba. Murat, Murat abi ya da Murat hocam, benim Kadir Aslan'da öğretmenim <laughs> olduğunuz için, hocam olduğunuz için. Ee, hoş öncelikle buldum. hoş geldiniz tekrar. Tokyo 2020 organizasyonu genel olarak izlenimleriniz neler? Tam oraya giden evet. kamu, kamu kuruluşu dışında da Tek gazeteci, tek gazeteci ben. Oldum. Evet. Ee, yani bu tabii övünülecek bir şey değil. Ee, onu da söylemek lazım tam tersine e, üzülen üzüldü kaynağı olabilecek bir şey. Tabii. Çünkü e, daha önce de ben 2000 yılından beri olimpiyat oyunlarını yerinde takip etmeyi e, başarmış bir gazeteciyim ama benimle birlikte çok sayıda gazeteci e, meslektaşım da olurdu. E, bu sefer ne yazık ki olamadı. Ee, ama biraz böyle ters korelasyon oldu çünkü Türkiye'nin bu, bu seneki performansı daha önceki yıllara göre madalya toplamında daha iyiydi çok daha fazla branşta e, temsil edildik malum Ona, o... Ki zemin yayına gelmeden önce ilke Evet. öz Yüksel Yüksel yükseldi de bizim Sports TV'de evet. de yayındaydık. E, buna rağmen hani e, sporcu sayımız ve madalya sayımız artarken ne yazık ki medya mensubu sayımız azalıyor. E, bu da üzüntü verici bir durum tabii. Ama işte bu sene de böyle oldu. Ben de tek başıma temsil etmeye çalıştım. E, zaten oyunlar öncesinde e, tartışmalar başlamıştı. Malum koronavirüs pandemisi sebebiyle olimpiyat bir yıl ertelenmişti. E, yapılacak mı? Yapılmayacak mı? Yapılmalı mı? Hani bu şartlar altında gerçekten şart mı ee, çok konuşuldu, çok tartışıldı. Sonunda yapılmasına karar verildi. Tabii bunda bir birçok etmen var. Yani bu sadece spor aşkıyla falan anlatılabilecek veya açıklanabilecek tabii bir şey değil. MBC'nin yayın gelirleri. Ee, <laughs> 1.8 milyar dolardı yanılmıyorsam bu sene e, Amerika'daki yayın hakları için Hı. ödediği para. Sadece NBC değil tabii ama yani bu iş genellikle Amerikan Hı. kaynaklıdır. Ee, onlar e, çok büyük para kazanır, kazanmak için çok büyük paralar harcarlar ve bütün olimpiyat içindeki yayın şekli şemali sporların hatta kuralları değişen kuralları işte uzunluğu saatleri. kısalığı saatleri yayınları hepsi temelde televizyon yayınlarına uygun şekilde planlanır. Burada da başı NBC ve Amerikan televizyonları çeker. Çünkü en büyük ilgi ve seyir olayı Amerika 5 devletlerinde oluyor. Ki normalde oluyor. ilk konuşulduğunda Eylül olarak düşünülüyordu. Çünkü Tokyo'nun galiba bir sıcaklık problemi var. Doğru. Ki siz de zaten oradan geldiniz. Doğru. Çok sıcak ve nemli bir hava. 64'te de Tokyo'da olimpiyatlar oldu biliyorsunuz. Orada da benzer tarihlerde yapılmış ve çok sıcak ve nem yüzünden sorun yaşanmıştı. Belki şimdi teknolojik bir takım imkanlarla bunun önüne geçildi ama açık havada önüne geçilmek mümkün değil. Gerçekten sıcaktı. Gerçekten nemliydi. Öyle özellikle yağış olduğu günlerde nem çok yükseliyordu. E, Sporcular da tabii bundan muzdayıp oldular. Herkes gibi. tabii kimisi de aslında bir e, kar da elde etti. Yani 100 metre mesela patlayıcılığın ön planda olduğu sporlarda önceden ısınmak, hani kasların sıcak olması evet. aslında bir avantaj sağlıyor. Yani 1500 metrede de belli bir avantaj evet. var ama daha tabii kilometrede yükselttikçe. Tabii genel olarak e, genellediğimiz yükseltildi... zaman sıkıntı tabii, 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 var. Exactly. Çoğunlukla spor branşlarında. E, baktığımız zaman hani eee Japonya da bunu yapmayı istedi açıkçası. Şundan istedi. Bir senelik e, erteleme mali olarak da büyük bir külfet getirdi aslında Japonya'ya. E, ve organizasyonu da mutlaka bu şartlar altında yapıp hani insanlığın bir umudu, bir ışığı olsun olimpiyat oyunları. Bu şartlarda, bu pandemi düzeninde bile biz bunu gerçekleştirebilelim. Böyle tarihe geçelim ve bu sayede de insanlığa bir umut aşılayalım. Hani e, insanlar günlük dertlerinden, pandemiyle ilgili sorunlarından uzaklaşsınlar, kendi ülkelerinin sporcularıyla gülsünler, mutlu olsunlar. Bir anlamda da biraz hani e, teselli bulsunlar e, düşüncesiyle yapıldı. E, bu ne kadar başarılı oldu? Gerçekten böyle mi oldu? Tabii konuşulabilir. Ama ama bu şartlarda bunun yapılmış olması bile ee, bence mucizevi bir şey. Baktığımız zaman büyük riskler de taşımıyor değildi. Evet. Tamam bir takım tedbirler alınmıştı. Mesela ben gittiğimde diğer e, bütün medya mensupları ve sporcular gibi biz de bir takım çok sıkı e, COVID tedbirlerine e, maruz kaldık. E, gittiğimiz gün hemen e, test alındı. Sonra her gün test alınmaya devam etti. Siz olimpiyatların kaçıncı gününde? Ben şey var birinci mi? haftası dolarken i̇lk, gittim. Ilk haftası dolar. Sonra 10 gün kaldım orada. Zaten tüm sporcuların esas yani. Evet. Ben de onu hesaba katarak. De... Normalde bundan önceki olimpiyatları hep baştan sona uh -huh. takip etmişimdir ama bu sefer olmadı. Hem COVID sebebiyle ben de bir COVID geçirmiştim. Evet, sonrasında da teşekkür, teşekkür ederim. ederim. Hem de sonrasında hani bir takım mali e, sınırlamalar Peki. sebebiyle seçmek zorunda kaldım ve doğru kısmı seçtiğimi düşünüyorum. Evet, Aldan hem, madalyalar hem onu gösterdi. <laughs> ama gitmeden önce de burada tabii hem Spor TV'de hem Hep diğer mecralarda mecralarda yakından takip ettik. E, baktığımız zaman sonuç olarak bu olimpiyat yapıldı da ne oldu diye düşünecek olursak e, bir kere Japonya sözünü tuttu. U Uluslararası Olimpiyat Komitesi sözünü tuttu. E, ve bunu gerçekleştirdi. Sporcuların emekleri heba olmadı. Çünkü 5 senelik bir süreç geçti ve birçok sporcu için belki bu son olimpiyattı. Bir daha yarışamayacaklardı. Hatta karate için bile ilk ve son olimpiyat olma ihtimali çok yüksek ki biz de çok başarılı bir ülkeyiz. Evet. Burada da 4 madalya aldık. Tabii en Japon, çok madalya Japon, alan bir ülke bir olduk. Evet yani e, Japonya'nın bize bela olduğu alanlar olmadı değil. Judo'da oldu mesela ama karetede o kadar değildi. E, altın alamadık ama bir gümüş ve 3 bronzumuz var. Karate'nin <laughs> dolayısıyla bizim başarılı bir branşımızdı. Ee, ve 2024'te yok. Şu anda en azından şu an için yok gözüküyor. İlk ve son olabilirdi. Karate gibi birçok branşta birçok sporcu da belki son şansıydı. Onlar açısından bu spor, bu organizasyon yapılması değerliydi. Erteleme bizim açımızdan da bazı spor branşlarında yaradı diyebilirim. Ee, mesela Modern pentatlonda İlke'ye de bir öyle bir faydası oldu mu? Oldu çünkü hani e, her ne kadar geç kalınmış gibi düşünülse de e, İlke daha çok antrenman yaptı, daha evet. çok hazırlandı, daha hazır bir halde gitti. Çünkü e, modern pentatlon Türkiye'de geleneği olmasa, çok bilinmese bile bizim tek bir uluslararası sporcumuz var şu anda. Alttan evet. gelenler de var ama İlke Özyüksel tek başına mücadele ediyor. Beşli bir spor branşı bu, modern evet. pentatlon. Beş ayrı spor branşı e, ve beş ayrı hocayla çalışıyorsunuz. Ee, gerçekten çok zor bir iş. Ee, burada da beşinci oldu ve ee, yani. madalyayı kaçırdı ee, ilk Özlüksel. Bir olimpi, önceki olimpiyatta 35. idi mesela. Yani, yani gelişim doğru. süreci açısından çok önemli. Yani artık önemli. Paris'te bir da bekleyebiliriz. İnşallah. Onun öncesinde de bekleyebiliriz. Dünya Avrupa Şampiyonları Europa var şampiyonu. önümüzde. Oralarda da bekleyebiliriz. Yani çok gelişti. Özellikle za zayıf olduğu eskrime biniciliğini çok geliştirdi. Ee, zaten çok hızlı bir sporcu. Koşusu çok Hı. iyi. Atışı da gayet iyi. Burada bir iki yerde takılmasa belki Olimpiyatta bir bana bronz madalya veya bir madalya mutlaka gelebilirdi. Olmadı. Bir dahakine inşallah. Ee, ama Türkiye'nin genel olarak baktığımız zaman. E en çok madalya kazandığı olimpiyat oldu. 1948 Londra'da 12 madalyamız Efsane vardı. Efsane güreş kadrosu. Efsane güreş kadrosuyla işte bugün bildiğimiz adları da efsaneleşmiş birçok güreşçimizin yer aldığı o kadroda 12 madalyamız vardı. Sadece güreş madalyalarımız ve bir de üç adım atlamada bir gelen bronz madalyamız vardı. Ee, ama o zaman de... altı altınımız vardı tabii. burada iki altınımız var yani nitel ve bir nicel birazcık burada evet, ya işte yani karıştı baktığımız ama... zaman sayısal olarak evet 13 madalya en çok madalya ama en başarılı olimpiyat mı diyecek olursanız altın madalyaya göre sırlandığı için e, olimpiyatta başarı e, son 3 olimpiyatta biz birer altında kalmıştık 2 evet. altına çıktık 2 gümüşümüz var 9 tane de bronz madalyamız evet. var kaçırdığımız birçok madalya var ee, baktığımızda genel olarak önceki birkaç olimpiyata göre başarılı bir noktada tamamladığımız söylemek mümkün. Ama altın madalya sayımızı arttırmamız lazım. Burada e, belki de garanti olarak gördüğümüz, cepte gördüğümüz birçok e, madalyadan da olduk. Mesela taha güreşte ne Taha Akgül'ün yani. son olimpiyat şampiyonunun Amerikalı Stevenson gibi 21 yaşında çok genç gençlerden çok çıkmış. Çok değişik bir yorum yapmış. Siz de görmüşsünüz. Evet evet. E, özel e, çalışmış zaten kedi, Taha'ya. E, hayranıymış Taha Akgül'e evet. ve e, şey, kedi oynamaya geldi. Artık kedi oynamaya sürü, geldi. Sürünün lideri evet. Taha, taha Akgül ama artık işte. Ya Küçük kedi, kedi geldi. Geldim. Çok güzel Çünkü bir açıklama ben, aslında. Kesinlikle. Evet. Yani Anladım. bazıları belki tepki göstermiş olabilir. Yok, ben kötü ben bir niyet olduğunu sempatik, düşünmüyorum. Kesinlikle. Sempatik bir açıklama ama Stavros'un bundan sonra herkesin başına bela olacaktır o kiloda. Hmm. Ağırda, ağırda artık yeni bir yıldız var. 21 yaşında. Bir de herkesin bir zamanı, bir dilimi var. Şimdi Taha Akkül, e, Dünya Avrupa Şampiyonlukları, Olimpiyat Şampiyonluğu olan çok önemli, çok büyük bir güreşçi. Ama 31 yaşında. Artık hmm. e, zamanı Bitiyor, sonuna geldi kariyerinin sonunda. E buradan da tabii alttan yeni birileri gelecekti. O da bu da Keşke Olimpiyatta denk gelmeseydi, belki daha bir ikinci Olimpiyat şampiyonluğuyla e, veda da edebilirdi. Şimdi etmeyeceğini biliyorum çünkü kendisiyle konuştum. Evet. Devam etme, etmek istiyor. E, 2024'te e, Paris'te olma ihtimali yüksek. E, i̇nşallah da olur. Ama Stevens'ın bundan sonra hem Gürcü rakibi de hem İranlı çok önemli iki tane o kilonun sporcusu var. E, Gürcü de finalde yendi Stevens'ın. Stevens'ın artık bu kilonun e, gerçekten yeni gelen e, süper yeteneği. E... Rıza Kayıalp'ten de bir altın madalya kazanmamıştı. Bekliyorduk burada ama evet. o da yine belalısı Lopezi, Kübalı Lopezi geçemedi. Antrenman arkadaşı hani. <laughs> yani ama Lopez gerçekten ilerleyen yaşına rağmen evet. fiziksel olarak çok üstündü. Yani yıkamadı şey Rıza onu. Yerde de oyun da yapamadı. Duvara çarptı yeri geldi adeta. Bir sonraki ee, oyunda. Lopez artık <laughs> bırakır diye düşünüyorum. Çünkü dördüncü evet. olimpiyat şampiyonluğu bu. Güreşte erkeklerde dört kez evet. olimpiyat şampiyonu olan hiçbir sporcu yoktu. Evet. Lopez bunu başardı. Herhalde tatmin olmuştur. Ve bundan sonra devam etmemesine umut ediyoruz. Yani öyle söyleyeyim rıza <laughs> açısından. Şimdi zamanın son bir dakikamız kaldı. Öyle mi ne diyorsun? <gülüyor> <Vallahi> <gülüyor> çok, çok, çabuk güzel. geçti. <laughs> hızlı geçti ama biraz zaten komşuyuz. Her zaman bekliyoruz. Tabii, tabii. Son bir soru sorayım. Çok kısa bir cevabınızı alayım. Yani Seyircisiz seyirci olimpiyatların sporcuları üzerindeki etkisi üzerine şu an sayısız yazı çıkmaya başladı. Evet. Sporcuların demeçleri. Bir gazetecinin üzerinde ne etkisi vardı seyirci olimpiyatların? Tadı yoktu olimpiyatın. Ben bu kadar olimpiyatı görmüş bir insan olarak söyleyeyim. Bu olimpiyat değildi aslında bakarsan. Başka bir şey oldu bu. E, olimpiyata benzer bir şey oldu. Ve seyircisiz yani spor bir temaşa sanatıdır ben bence. Ve bu temaşa sanatının en önemli parçalarından bir tanesi de seyircidir. Seyircisiz oradaki o e, duyguları e, sporcuya geçirmeniz, o sporcunun duygularını seyirciye geçirmeniz mümkün değil. Sessiz sedasız bir salonda veya bir stadyumda yapılmış bir müsabakanın hiçbir tadı olmuyor. E, evet belki performanslar açısından yüzmede olsun, atletizmde olsun çok sayıda rekor kırıldı, dünya olimpiyat rekorları kırıldı, çok büyük performanslar oldu, çok büyük sürprizler oldu oldu. Ki sürprizi bir olimpiyat bekliyordum zaten ben bu yaşanan süreçler sebebiyle. Ee, tamam performans olarak kötü bir olimpiyat olmadı. Ama seyircisiz ve tatsız. tatsız bir olimpiyat oldu. İnşallah bir daha böyle bir şey olmaz. 24'e kadar bu beladan kurtuluruz da e, bir daha böyle bir olimpiyat yüzü görmeyiz diye düşünüyorum. E, çok teşekkür ederim değerli izleyenlerim. Ben teşekkür ederim. Biraz ee, hızlı oldu ama. Yok süper oldu. Her zaman da bekleriz. <laughs> ee, sevgili Medioskop izleyenleri e, konu Murat Aycan'ın e, Tokyo macerasını Tokyo izlenimlerini dinledik. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. aralıksız olarak yanıyor ve sabah saatlerinde itibaren gece boyunca da süren yangın hala devam ediyor ve yayılmış durumda. Yangına müdahale etmiyor ama yöre halkı orman muhafızları itfaiye itfaiyecilere destek oluyorlar. Biz de onlarla beraber şu anda yangının kalbine doğru ilerliyoruz. Bu yangın söner mi bu şekilde? Sönmez. Havadan destek istiyoruz. Yaklaşık bir haftadır burada bir yangınla mücadele etmelerine rağmen çok da bir ilerleme kaydedemiyorlar ve hepsinde aynı söz var uçaklar gelmedikçe bir şey yapamayız diyorlar.